Merhaba arkadaşlar, sizlerle kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Ben Mehmet.
Ben de Ali.
Videomuzun konusu on T L'ye envanter nasıl dizilir? Bunu göstereceğiz. Gördüğünüz gibi on T L'ye nakit üç bin sekiz yüz elli nakit çekebildik. Bu boş bir envanter. Bu envantere nakit çektik. Hediye kutusu dolu, ziyan olmasın diye.
Söyleyeyim. Merhaba arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi envanter boş. Yani buna boş bir envanter buluyorsunuz. Bu çarı nakit çekmemizin sebebi hediye kutusunun dolu olması ve otuz günlük Rhino ile Bane'nin olması. Gördüğünüz gibi işte.
I would drive a thousand miles just to get to you. The days are long and nights might break me, but I stand by you. It could take a million days, but I see it through. I climb the highest mountain, baby, just to be with you. I would drive a thousand miles. The days are long and I stand by you. It could take a million days. Just to be with you, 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 you.
Day, but I see it through. I climb the highest mountain, baby, just to be with you.
Evet arkadaşlar, kutuları açtık. Şimdi çıkan K P'lerle envanteri düzelim. Kurt Parası dükkanına girek. Gördüğünüz gibi. Şimdi alalım görkemli paket. Prestij paketi. Güçlü kullanıcı. Bu paketi alacağız arkadaşlar. Prestij paket. Gördüğünüz gibi. Başka paketlere bakıyoruz. Setler var gördüğünüz gibi. Biz en iyisi prestij paket. Prestij paket alak. Evet arkadaşlar, bakalım ne çıktı prestij paketten. O el, elverci çıktı. Güzel.
Kanka valla şanssız pek yoktu silahlar.
Ha, çok şansımız yoktu kanka, değil mi Mehmet?
He ya, şansımıza. Sonra adam gösteriyor.
Vallahi ya. Şans yoktu ki. Olsun, bu da güzel. Eh, eh, idare eder.
Ne işte.
Ortalama bir envanter dizdi işte.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ortam bir envanter diziliyor yani.
İşte arkadaşlar şöyle.
İşte arkadaşlar, kurtta da böyle şeyleri koyuyoruz. Kurt bakışı. Envanter dizik, şimdi kurtu diziyoruz.
Karakter konusu biraz sıkıntılı.
Karakter konusu biraz sıkıntılı. Onun için
Biz de peki biz de envanterde karakter olduğu için karakter kutusu almadık.
bizde
Gerekirse bunun için de bir video çekelim.
bizde envanterde karakter kutusu olduğu için arkadaşlar, karak-, karakter olduğu için karakter almadık.
Karakter olduğu için.
Olmazsa bununla ilgili bir video daha çekebiliriz. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bir karakter seçelim. Angela. Bir günlük.
Alalım. Güzel. Karakter yaptık Angelina'yı.
Gördüğünüz gibi. Süper arkadaşlar.
Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olmayı.
Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepin, hepinize iyi günler dilerim. Kal